Kul hakkı yiyor. Ondan sonra ama bütün dini vecibelerini yerine getiriyor. Ondan sonra da e, ne oluyor?
Boş, boşa yapmış oluyor çünkü namazın inne salate tenha anil fahşa.
Heh.
Namaz günahtan alıkoyar. Alıkoyması gereken namaz namazdır. Biz hem namazımızı kılacağız hem kalbi selim ile Allah'a yanaşacağız. Ve kötü örnek almayacağız. Kötüden dolayı da dine kırılmayacağız. Böyle bir hastalık var. Ama o zaten işte yoldan çıkmış. Namaz da kılıyor. Namaz kılıyorsa o namazla kendi kendini kandırıyor. Çünkü yanlış yapan, namaz kılan da yanlış yapıyor. Kılmayan da yanlış yapıyor. Ölçü değil namaz. Samimiyet, dürüstlük, iman. Onun için Müslümanın a, niyeti amelinden evladır demişler. Niyet önemli. Önemli olan niyet olacak. Amel sonra geliyor.
Doğru.
Yanlış yapanlara bakmayacağız. Biz doğru yapanlara bakacağız.
Hayır, onların da biraz yanlış yaptıklarını bilmeleri gerekir.
Bilmeleri gerekir.
Sizin ağzınızdan onu duymak istedim ben.
Ölçü, ölçüler, ölçüler açık ve nettir.
Ya o zaman
Bizi aldatan bizden değil diyor. Men gashşena feleyse minna diyor.
hani hem kul hakkı yiyip hem bütün dini vecibelerini yerine getirince cennete gideceksin diye bir şey yok yani.
Hayır. Kul hakkı dünyada en zor ve üstelik mesela geçen bana şeyi sordular. Hocam gayrimüslimin kul hakkı olur mu? Ne demek dedim ya? Gayrimüslimin kul hakkı iki, iki misli daha fazladır. Müslümanla hadi ahirette <laughs> diyelim ki helalleştiniz. Gayrimüslimle nasıl helalleşeceksiniz? Kul hakkı yemezsin, yetim malı yiyemezsin, haksız kazanç elde edemezsin, zulmedemezsin, yalan söyleyemezsin, dedikodu edemezsin, iftira edemezsin, düzen kuramazsın, ajite edemezsin. Efendim, komşunu açken tok yatıyorsan bir problemin var dininde, bak, bakışında, ahlakında. Bütün bunlar peygamberin koyduğu evrensel ölçüler. Kur'an'ın ve peygamberin koyduğu evrensel ölçüler. Bunlara dikkat edilmiş olsa zaten kul hakkı yemez. E, Hazreti Peygamber e, zulmeden kişi ahiret alemine e, omuzu düşük gelecektir diyor. Yani böyle hesap sorulacak kendisine. Ve kul hakkı da çok te- şöyle tehlikeli. Allah af etse bile, Allah şimdi kul hakkında kulun hakkı var, kabulün hakkı var, Allah'ın hakkı var. Üç hak birden devreye giriyor. Allah affetti diyelim seni. Tövbe ettin, Allah affetti. Ama Allah diyecek ki kulumu da razı et. Hakkını yedin adamı da razı et.
Hmm.
E nasıl razı edeceğim ben ahirette? Para yok, pul yok, altın yok, geçerli değil. Peygamberimiz diyor ki, müflis kimdir biliyor musunuz diyor. Müflis, iflas eden kişi. Sahabe diyor ki el müflisu fina men la dirheme ve la dinara ve la meta'ale. Bizim bildiğimiz müflis parası yok, pulu yok, gümüşü yok, altını yok. Yok diyor peygamber. Hayır diyor.
Çok ciddi bir şey veriyor bize, bir e, güç veriyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O dünya müflisi diyor. Ticaret iflası yaşıyor. Benim dediğim başka bir şey diyor. Nedir ya Resulallah diyorlar. Müflis odur ki diyor, namaz kıldı, oruç tuttu, zekat verdi, iyilik yaptı. Fana, falancaya küfür etti, filancaya hakaret etti, filancayı aşağıladı. Ahiret aleminde her kaybeden kaybettiğini ondan alacak. Bütün namazları gidecek, orucu gidecek, zekatı gidecek. Perişan bir halde cehenneme sarkıtılacak. Müflis budur diyor. Onun için bu işler kolay değil. Hakikaten bin defa düşünüp bir defa adım atmak lazım.
Evet hocam.
Kul hakkı yeme açlıktan ölsem bile.
Çok doğru.
Yetim hakkı yeme açlıktan ölsem bile. Yetim hakkıyla Allah'ın huzuruna gelme. Geliyorsan yanlış hesap içindesin demek. Çok uzatmayayım, sen arada kes beni yani.
Hocam peki, hayır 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 çok o kadar güzel anlatıyorsunuz ki tam konuşmak istediğim şeyleri çok güzel bütün açıklığıyla, artık siz duayen bir televizyoncusunuz aynı zamanda da hocam, onun için size soru sormak da zor aslında da şey biraz hadis konusuna değinmek istiyorum ben.
Evet.
Şimdi bazen de e, hadis olmayan şeyler hadismiş gibi ifade edilebiliniyor. Bunun önüne geçilebilir mi? Bunu nasıl öğreneceğiz? Nasıl anlayacağız? O konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Men kezebe aleyye müteammiden felyek'at mekadahu minen nar. Kim benim adıma, benim demediğim bir yalan uydursa ateşteki yerine hazırlansın diyor. Peygamberimiz bunun tedbirini almış.
Almış.
Hazreti Peygamber döneminde hadis yazılmadığı gibi bir kanaat var. Hayır, yanlış bir kanaat. Hazreti Peygamber El-Muhaddisül Fasıl gibi, Es-Sünnetü Kable Tedvin gibi ve diğer bazı kitaplar var. İşin uzmanları bilirler ki Peygamberimiz döneminde de hadis yazılıyordu. Bir ara yasakladı hadis yazımını, Kur'an-ı Kerim'e karışmasın diye.
Hmm.
Ama ne zaman ki iş oturdu, rayına oturdu, Es-Sadıkat diye kitaplar var filan böyle. Hazreti Ali'nin hadis kitabı var, Ebu Bekir'in var, Hazreti Ömer'in var. Peygamberden duyduklarını not, not ettiler. Şimdi hadisin tebliğ, ezberleme, tedvin ve tasnif gibi süreçleri var. Orada yan, yanılgıya düşüyorlar. Peygamberden üç yüz sene sonra hadisler derlendi. Hayır canım, peygamber hayattayken daha derlendi. Ömer bin Abdülaziz döneminde işte Zühriler, Evzailer ve ötekiler filan büyük İslam alimleri hadiseyi derlediler. Biz şu anda sahih olan ve sahih olmayan veya uydurma olan veya İsrailiyet olan veya e, mevzu olan, uydurulmuş olan hadisleri birbirinden ayırabiliyoruz. Bu konuda çok e, elimize büyük malzeme veren hadis alimleri var. E, biz, biz ayırdıklarımızı zaten sunuyoruz yani.
Hocam siz ayırıyorsunuz da biz nasıl ayıracağız? Ha.
<laughs> Ayırdığımızı size sunuyoruz. E, Kütüb-i Sitte mesela bir de şöyle bir yanılgı var. yüz bin, iki yüz bin hadis var. Hani nerede? Hani nerede yüz bin, iki yüz bin hadis?
Ne kaç hoca, kaç hadis var hocam?
En çok yani tekrar olanları, şöyle tekrar olan uzun bir hadis vardır. Sahabe konuşurken o hadisten bir parça söyler çünkü ilgili olan parça odur. Bundan dolayı mükerrer hadisler vardır. Mükerrerlere attığınızda mesela benim babam on cilt İbn-i Mace'yi şerh etti rahmetli. Büyük bir alimdi. Medine'de vefat etti. İbn-i Mace klasik iki cilttir. beş bin hadis civarında. Babam on cilt halinde şerh etti. Bütün Buhari, işte, işte Müslim, Ebu Davud, Nesai, Tirmizi, İbn-i Mace, hatta Ahmed bin Hanbel'in Müsnedi diye hadis kitaplarını derlediğimizde, mükerrerleri çıkardığımızda, tekrarları çıkardığımızda elimizde beş bin hadis kalıyor. Çok mu beş bin hadis? Hayır. Hazreti Peygamber yirmi üç sene peygamberlik yaptı.
İyi.
yirmi üç seneyi günlere çarpın. sekiz bin gün ediyor. Peygamber her gün bir defa konuşsa, selamun aleyküm dese bir hadis. Şu bardağı yerine koy demesi bir hadis. E, günde bir defa konuşsa sekiz bin hadis olur. Çok böyle fazla değildir. Biz bu konuda yazılmış olan eleştirel kitaplar vardır.
Hı hı.
Mesela nedir o? Beş kişi hadis rivayet ediyor. Altıncı kişi diyor ki peygamber şöyle buyurdu. O beş kişinin kim? O ondan, o ondan rivayet etmiş. Acaba buluştular mı? Görüştüler mi? Aynı şehirde mi yaşadılar? Hangi yaştayken bu hadisi rivayet etti? Bütün bunları böyle e, bin dereden su getirtip eliye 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 hadislere dönüşmüş haldedir. Böyle yani her duyduklarını uydurmadılar. Bazen bir hadisi duymak için bir aylık yol gittiler. Rihle, rihleler vardır, yolculuklar, hadis yolculukları. Bir ay boyunca gitmişti Sabah Hanım. Bir ay. Sırf peygamberden bir söz duyuldu diye o sözü almaya gitmiş. Ve gittiğinde de mesela ilginç bir şey. Çocukla babası gidiyorlar hadis rivayetine. Ee, hadisi alacakları kişinin e, ata, atına elinde e, bir yem olmamasına rağmen atı kandırıp tutmak için yem varmış gibi davrandığını görünce dönüyor, bu adamdan hadis alınmaz diyor. Atı kandıran insanları da kandırır diyor. Ya bu kadar önemsemişler yani.
Evet.
Kılı kırk yarmışlar ve elimize bu hadisleri vermişler. Biz artık peygamberin üslubundan neyin hadis olup olmadığını çok iyi biliyoruz. Ha, uydurma var mı? Vardır. Mevlana'ya da bir sürü söz uydurdular. Hoşuna giden lafı yazıyor, altına Mevlana <laughs> diyor.
Evet, doğru.
Mevlana, Mevlana'ya iftira atıyor yani.
İşte hani doğru olana nasıl ulaşabiliriz? Hocam yeni kitabınızın adı ne?
Ee, zor sorulara kolay cevaplar.
Ay çok merak ediyorum kitabı.
Çok güzel bir çalışma oldu. Bu daha çok gençlerin kafasını kurcalayan sorular, inançla ilgili her konu var ama her konu var. Ee, kısa, bugün örneğini maalesef yetiştiremedik. Yarın e, bir dakika ben size gönderirim inşallah.
Bir dahaki sefer artık. Siz bana yollarsınız. Ben zaten alırım. Ondan sonra daha sonra inşallah tekrar sizi burada e, konuk edersek de onun üzerinde de konuşuruz.